Merhabalar. İkizler erkeği öncelikle çok değişken gibi toplumda isim yapmış olsa da zekasıyla herkesi şaşırtıp kendisine hayran bırakabilir. Hava grubu olduğu için sosyal bir erkektir. Nasıl sever konusuna gelecek olursak da bir kere akıllı kadın sever. Hiçbir şekilde absürt hiçbir şeyden hoşlanmaz. Dolayısıyla da eğer siz İkizler Burcu erkeğinin yanında tuhaf çıkışlar yaparsanız İkizler Burcu erkeğinin sevgisini kazanamazsınız. İkizler Burcu erkeği çok eleştirilmekten, kendisi çok eleştirdiği için hoşlanmaz. Peki İkizler Burcu bir eleştiriye yorum yaparken, bir eleştiri yaparken siz eşlik ederseniz tadından yenmez. Çünkü İkizler erkeği aslında bunları çok sever. Bir hamle yaptığınızda o ona eşlik etmeyi çok sevmiyor işin açıkçası. Ama o hamle yaptığında siz ona eşlik ederseniz işte ikizler erkeği bundan çok hoşlanıyor. Çünkü Merküryen yönetici gezegeni olduğu için ve Merkür tarafından referans aldığı için dolayısıyla senkronize hareketlerden hoşlanıyor ve liderlik ruhunu gizli gizli ortaya koymak istiyor. Ve dolayısıyla da liderlik ruhunu ortaya koydurabileceğiniz erkek arkadaşınız eğer ikizlerse veya eşiniz, işte o zaman ilişkinizde bir problem çıkarmayacaktır. Çünkü o zaten bunları seviyor ve rahatsız olduğu hiçbir şey yapmıyor olacaksınızdır. İkizler erkeği çok risk alır. Her yerde risk alır. Hiçbir şekilde hayatının hiçbir yerinde risk almadı diyen İkizler Burcu'nu tanıyamazsınız. İkizler Burcu yönetici gezegeni Merkür'dür, iletişimdir, meraklıdır ikizler erkeği. Kabul etmese de eleştirmeyi, detayları görmeyi asla ve asla kaçırmaz. Dolayısıyla da risk almadığı hiçbir şey yok. Eğer İkizler Burcu erkeğiyle iseniz, evliyseniz işte orada birazcık sorununuz var. Çünkü neden diyecek olursanız biraz hayalperesttir. Risk almaktan beslenir. Bugünkü hobisi ertesi gün sektörü olmasını ister. Bugünkü sektörü ertesi gün hobisi olmasını ister. Dolayısıyla ikizler erkeğini anlamak bazen özellikle kendi kariyer hayatında zor olabilir. Ama baktığınızda birçok üst düzey yönetici de İkizler Burcu'dur ve ikizler erkeğidir ve geldiği makamdan veya ortamdan asla da kolay kolay kendisinden vazgeçirtmez. O yüzden İkizler Burcu erkeği nasıl kıskanıra geldiğimizde İkizler Burcu erkeği kıskandığını göstermez. Ama kesinlikle çok kıskançtır. Ama İkizler Burcu erkeği kıskanınca ne mi olur? İşte orada işler biraz bozulur. Çünkü ikizler erkeği kesinlikle kıskandığı zaman ilişkisinden soğur ve uzaklaşır. O yüzden de İkizler Burcu erkeğine dikkatini çekmek için küçük oyunlar oynayacaksanız burada yanılıyorsunuz ve yanlış yaparsınız derim. Ama İkizler Burcu erkeğiyle bir şey oturup müzakere edip tartışırsanız işte bu kıskançlığa da gerek kalmaz. Zaten kıskandığını da çok göstermeyeceği için, ilişkisinden de bir anda kopacağı için kendiniz de bu yanlışa düşmemiş olursunuz. İkizler Burcu erkeğinin 2018'den itibaren hayatı ve yaşam şekli çok değişecek burçlar arasında. Eğer İkizler Burcu bir erkek ile birlikteyseniz Yurt dışında yaşamayı, şehir değiştirmeyi, ülke değiştirmeyi, sektör değiştirmeyi düşünüyor olabilir. O yüzden de hayatınızda İkizler Burcu hangi rolü üstleniyorsa İkizler Burcu erkeği, işte orada onun yanında olmaya çalışın derim. Çünkü o yeni bir hayata yelken açıyor, bilginiz olsun.